Evet sayın seyirciler, Kemalpaşa Kız Kulesi haberine hoş geldiniz.
Asgaris.
Ben spikeriniz olarak Şahin Anli yani Bager olarak, kameramanım Erdal Anli yani Mışke olarak size haber sunmaktayız. Bu köprülü geçtiğimiz prensesler burayı temizlememiş herhalde, kaçamak mı yapmışlar, ne yapmışlar?
Prenses. Prenses.
Babası dövmüş herhalde, temizlememiş burayı. Bismillah deyip içeri giriyoruz. Evet, burası üst katımız. Herhalde A blok B blok oluyor burası.
<laughs>
Bir şeyler oluyor. Burası da Erdal Anli'nin odası. Göster oğlum kendi odanı.
Şimdi burası benim odam. Her gece burada böyle oturuyorduk. Şurada şaraplar falan vardı. Battal Gazi ile muhabbet ediyorduk. Battal Gazi ile de enseye bir tokat vuruyordum.
Yalanına tüküreyim seni.
Diyordu abi bana karate öğret, abi bana karate öğret.
Ya burası da benim odam. Çok, çok da güzeldir. Ortopediktir ha. Ben bunu 1 milyar saydım o zaman. Ya daha fazla hatta oğlum.
Kaç altın?
Bura odalarda anlat. Kimin odası sen?
Burası koca amcanın odası. Ramazan. Bakın ne kadar bir pis. Kendisi gibi. Bakın çok yosun tutmuş odası ya.
Yosun tutmuş oda.
Burası Bozen'indir. Her gece bu taşı uzanır.
Sıçmış ya. Gözleme gözleme.
Sıçmış.
<laughs> Tövbe tövbe. Evet, burası da meydanımız oluyor.
İşte giriş çıkış.
Meydanımız biraz burası korkunçtur sayın seyirciler. Hani gelmek isterseniz cesaretinizi toplayıp gelin. Belki kafa güzel. İşte bu çukur.
Sıçma değil.
Çukur.
Tamam korkma Rüzgar.
Bu çukur herhalde tuvalet de hani Kemal Sunal diyor ya, bir tane delik var orada.
Ağaya beleş.
<laughs> Bagaya beleş.
<laughs>
Kemal Paşalara beleş burası.
Sıça sıçabildiğiniz kadar.
Evet, şimdi şöyle bir görüntü alalım. Yosun tutmuş duvarlar işte. Kazı çalışmaları 10 numara.
Evet. Bizim eski mahallenin yerlerinden biraz daha kaliteli, dürüst. Bak tuğlalar orada. Biri geldi mi taş atıyorlar. Şeytan taşlar gibi. Bakın. Bakın.
Bakayım.
İşte buralar hep muazzam bir yer. Şahin özelliklerini anlat bizim bu kalemizin.
Bu özelliklerini anlatayım. Kalenin kale 19 kaçtı lan? 1900 kaçtı?
1907.
Ulan 1907 Fenerbahçe'nin şeyi iyi bilirsin. Kale 1900 milattan önceler işte. Milattan öncelerde bu kale yapımında ortopedik fayanslar kullanılmıştır rahat olması için.
Oturun bir deneyin.
Oturalım bir deneyelim.
Vay <laughs> kaçı var.
Kim aradı? <laughs> Tabii ki o zaman ortopediydi. Şimdiki ortopedik değildi.
Yani şurası
Tuvaleti yaptıktan sonra klozet yok mu daha? Bu taşla kapatıyorlar koku çıkmasın diye.
kokuyu engelliyorlar.
Koku engeller. Merdiveni göster Erdal.
Burası mağaramız. Bakın. Bak çok ince ve dekorasyonları çok güzel bir şey bakın. Bulamazsınız hayatta. Bakın kalp yapmışlar. O zaman ben birine aşıktım. İşte <laughs> kalbini çizdim böyle. Yarım kalp yaptık. O zamanlar yani tam kalp yoktu bizde. Ondan böyle çok şık dizayn. Bakın yukarılara kadar gidiyor. Bayağı bir büyük kale. Derin, yüksek.
Bak bu işte kralın ağzı, gözleri, gözlüğü var.
Erdal gel buraya gel.
İşte Şahin Anlı devam ediyor röportaja.
Bu ne lan oğlum? Dava dizbanı yapıştırmışlar ha.
Evet, sökülmesin diye bakın. Diz bantları benim kolumdaki alçı gibi aynı.
Bak şekil yapmışlar, bak bak buraya bak.
İşte
Şekli göster.
zamanın şekleri.
Hadi hadi kaçalım birader.
Şu an şimdi biz böyle video çekiyoruz, millet ne diyecek bunlar başka yere gösteriyor diye.
Dışarıdan göster böyle.
İşte çok design.
Anlat, buraya gelene kadar kaç polis ekibi geldi peşimize.
15 tane polis bir kartalla içeri doğru bir girdi. <laughs> Turbayı bir aldı, öteki taraftan çıktık. Üst kata da gidelim. Üst kat burası. Kimse buraya kolay kolay cesaret edemez.
Erdal gel gel Erdal. Erdal gel şuna da video gel gel. Erdal.
Geldim.
Gel gel koş gel. Erdal gel gel kuzenle konuşalım.
Hani? Röportajımız bitmiştir yani, bitsin yani.